Hocam kafası rahat olduğu zaman, yüzü güldüğü zaman her maçı alacak güçteyiz. Sevgili hocam çok iyi. İstediği transferleri yaptık. Yüzü gülüyor. Şimdiden sonra güzel günler bizim olacak inşallah. Bu maça gelince iki tarafta iyi mücadele etti. Bizim Mustafa Muhammed şık ve güzel bir gol attı. Geçen hafta da bir gol atmıştı. İki haftada iki gol. Ama eşini götürdün mü, aileni götürdün mü dedim. Mustafa hayır dedi. 10 gol atmadan ailemi götürmeyeceğim İstanbul'a dedi. Dedim ki çok çabuk çabuk zamanda 10 gol at ki bir an önce ailene kavuş diye. Böyle de aramızda bir espri oldu. İyi oynadık. Bütün teknik heyetimizi tebrik ediyorum. Futbolcularımı kutluyorum. Biraz sonra da kendilerinden soyunma odasına bir araya geleceğiz. Florya'dan çıkarken galibiyet için çıkmıştık. İyi bir gol attık. Güzel oynadık. 3 puan aldık. Yolumuza devam edeceğiz artık.
Şampiyonluğun habercisi mi başkanım bu galibiyet sizce?
Arkadaşlar daha çok maçlar vardı. Bunu yani dedim ya, bu derbi ilk değil, son da değil. Bugün biz kazandık. Yarın başkası kazanır. Bunları hiç şey yapmamak lazım. Bugün kazandığımız için çok mutluyum. Galatasaray taraftarlarımıza, camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun bu galibiyet.
Sayın Albayrak, transferde çok eleştirildiniz. Ben de zaman zaman sizi eleştiririm ama bu transfer döneminde çok büyük takdir aldınız. Nokta transferler yapıldı. Zor oldu mu? Nasıl bir transfer dönemi yaşadınız önce?
Aslında kitap yazsam, kitaplar yazsam bu transfer dönemi ne sıkmaz. Bir sabah saat 7 idi, biz ekip olarak, ekip ruhu olarak bütün arkadaşlarımla beraber kendi şirketimde Altur'da çalışırken sabahın 7'sinde Fatih Hoca geldi. Ve hatta uçak kalkmıyor buradan. Bir uçak buradan tuttum, bir uçak Londra'dan tuttum. Çünkü futbolcumuzu götüremiyoruz Fernandes'i. Sis var, çok büyük bir sis var. Sonra pilotlara şey verdim, prim verdim. 5'ten önce götürürseniz prim vereceğiz diye. 5'ten önce Fernandes'i buraya götürdüler. Ve pilot arkadaşlarıma da, onlara da buradan huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İstanbul'a götürdüler. Bu arada bütün yönetim kurulundaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Mustafa Cengiz Başkanıma. Bana tam yetki verdiler, bana tam güvendiler. Ve bu transfer döneminde hepsi arkamda durdu. Hep güç verdiler, hep moral verdiler. Ama gerçekten iyi transferler yaptık. Bu Mustafa Muhammed'i ilerleyen günlerde bütün sadece Türkiye değil, bütün Avrupa izlemeye devam etsin.
Sayın Albayrak,
Futbolculara priminiz de olacak başkanım.
Şimdi içeri girelim, orada konuşacağız.
Sayın Albayrak, bir şey daha sormak istiyorum.
Protokoldeki sayılarla alakalı bir tartışma oldu.
Galibiyetle
Çok fazla kişi var diye.
Nasıl?
Protokol tribünde çok fazla kişi var diye konuşuldu. Hatta Yusuf Günay da biraz önce çok aşırı sayıda kişi olduğunu ve
Fatih Hoca da maç öncesinde söyledi.
Arkadaşlar zaten Herhalde şimdi bizim arkadaşlar videolarını çekmişler. Yukarıda bayağı bir kalabalık seyirci varmış.
Maç burada bulunacak mısınız Sayın Albayrak?
Buradan şimdi şu maçın galibiyetini yaşayalım. Cami olarak yaşayalım. Polemiklere vermeyelim. İki yüzde kurup birbirlerine konuşmalarımıza dikkat edelim. Dost kazanalım arkadaşlar. Dostluğa, huzura ihtiyacımız vardır.
Sayın Başkan, dostluktan dem vurmuşken maç sonrası futbolcuların Fatih Hoca'nın sevinçli bir şekilde içeri girerken Sayın Ali Koç'un size orada bir sistemi vardı. Yani bu dostluğa yakışmıyor diye bir tartışma, siz de orada araya girdiniz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bakın şimdi ben görmedim ama insan maç kaybettiği zaman, ben de kaybettiğim zaman çok stresli oluyorum. Yani bunu doğal karşılamak lazım bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.